Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün üç Ocak Salı akşam yirmi bir yirmi sularındayız. Ve arkadaşlar bugün e, altın, gümüş, borsa, döviz, dolar endeksi, e, bitcoin, Brent petrol e, analizleriyle yine trend durumunu değerlendireceğiz. Evet arkadaşlar, yaptığımız en son analiz burada beş gün önceydi. Altın, gümüşte yeni bir yükseliş trendinin e, başlayabileceğini, güçlü bir trendin e, karşımıza çıkabileceğini ifade etmiştik. Borsada da hedefin ne olduğunu sizlere bu yayında e, aktarmıştık. Şimdi hemen altın tarafından başlayalım. Altında arkadaşlar e, yine dün de yayın yapmasak da arkadaşlar e, ben size Twitter sayfam üzerinden e, finansal teknik olarak aratırsanız bulabilirsiniz. E, bazı taklit hesaplar olabiliyor, ona dikkat edin sadece. on yedi bin dokuz yüz e, takipçimiz var e, ve finansal teknik diye geçiyor e, bizim adresimiz. Şimdi en son yaptığımız e, Twitter e, analizinde arkadaşlar şunları söylemiştik. Hemen grafikte olanı ben size bulayım. Biraz geri gideceğim. Evet, burada arkadaşlar ons altın e, analizinde e, şu bin sekiz yüz seviyesinin üzerinde, bin sekiz yüz on seviyesinin üzerinde kaldıkça burada yukarı doğru pembe bir hareket olabilir diye ifade etmiştik. Yine aynı şekilde e, gümüş onsta da benzer bir potansiyel vardı. E, bunların da tabii ki gram altın ve gram gümüşe yansıması bekleniyordu. Burada e, on dört doksan on beş gram gümüşte, gram altında e, bin yüz on beş bin yüz on aralığı diyebiliriz kabaca. Ons gümüşte yine yirmi beş dolar hedefimizi koruyoruz demiştik. Orta vadede ons altında bin sekiz yüz kırk iki hedefi artık arkadaşlar giderek yaklaşıyoruz diye uzun süre bundan bahsetmiştik. E, ve Brent petrolde de seksen yedi dolar direnci var demiştik. Soru işareti bırakmıştık yanına. E, ve borsada arkadaşlar beş bin beş yüz üzerinde kaldıkça yükseliş trendinin devam edeceğini ifade etmiştik. Ayrıca diğer hisse analizlerimiz de burada mevcuttu. Ee, evet, şimdi altın tarafından başlayacağız. Altın tarafında arkadaşlar şu an e, güncel bir grafik daha attım. Onu da gösterelim. E, bakın burada tam e, çizdiğimiz kama kanalı burada e, bin sekiz yüz elli ile çakışıyor ve tam o noktadan bir direnç yiyerek bin sekiz yüz otuz beşlere doğru bir geri çekilme yaşamış vaziyetteyiz. E, burada bu hareketler sürpriz değildi ve ben arkadaşlar yaklaşık bundan iki ay üç ay öncesinden bin sekiz yüz kırk iki kırk üç hedefini vermiştim ve şu an e, o hedef görüldü. Arkadaşlar bunu da size en basit haliyle bakın buradaki tepe noktadan dibe doğru bir trend çizdiğimde Fibo seviyesi olan bin sekiz yüz kırk üçlerin e, öncelikle Mart ayı demiştim, sonrasında da güncelleyerek Ocak ayında gelebileceğini ifade etmiştik ve şu an arkadaşlar bu analiz çalışmamızın sonucunu elde etmiş olduk.
Ve şu an bin sekiz yüz kırk üçlerde tutunmaya çalışıyoruz. Ee, bir miktar burada kar satışları olabilir. Bunlar doğaldır. Ee, şuradaki desteği çizdiğimiz gibi bin sekiz yüzlerden geçiyordu. Ayrıca bu bin sekiz yüz desteği biraz geri götürürsek, bakın gördüğünüz gibi burası da önemli bir destek, destek, destek. Daha önce çalışmış bir vaziyette duran bir görüntüydü. Ve bu destek dikkat ederseniz zamansallık olarak artık burada bulunuyor ve o noktadan da yukarı doğru bir sıçramanın geldiği nokta bu bin sekiz yüz seviyesinin destek olarak alt kanalda çakıştığı noktayla bu üst tarafta da bin sekiz yüz kırk üçün oluşması bence çok tesadüf değil. Bu da teknik bir çıkarım olarak size aktarayım arkadaşlar. Ve burada yükseliş trendi devam ediyor. Kar satışları olabilir. Gayet doğaldır. Burada bin sekiz yüz yirmi sekiz üzerinde kapattıkça hiçbir sorun yoktur. E, orta vadede yeni hedefimi söylüyorum arkadaşlar. bin sekiz yüz doksan beş bin dokuz yüz dolara yuvarlayabiliriz bu değeri. Arkadaşlar yeni orta vadeli hedefimiz. Bu hedefte Şubat sonuna kadar arkadaşlar gelme potansiyelinde e, bulunmakta. E, bunu zamansallığını gerekirse güncelleriz, öne çekeriz, biraz daha ileri iteriz. Ama şu an e, arkadaşlar Şubat ortası, Şubat sonu diyelim. E, bin dokuz yüz rakamı orta vadede sizlere aktarmak istiyorum hedefim olarak. Ve haftalık grafiğe de baktığımızda asıl orta vadeli grafikte e, bunu görüyoruz. Bu grafikte de arkadaşlar e, bir sorun gözükmüyor. E, trend açısından kar satışların bin sekiz yüz yirmiler e, civarına kadar olabileceğini, e, bunların da doğal karşılanması gerektiğini bizlere grafik anlatıyor. Ama ana hedefim burada bin dokuz yüzler olduğunu aktarmak istiyorum. Ama bu durumun kesinleşmesi veya daha ihtimalin artması için bin sekiz yüz kırk üçlerin üzerinde biraz kapanış lazım arkadaşlar. Haftayı bin sekiz yüz kırk üçlerin üzerinde kapatmamız önemli bir gösterge. İki gün üst üste bin sekiz yüz kırk üçlerin üzerinde kalmamız önemli bir gösterge. Şimdilik arkadaşlar e, bu ihtimal arttığını artık konuşabileceğimizi size ifade edeyim. Yükseliş trendi devam ediyor. bin sekiz yüz yirmi sekiz üzerinde kaldıkça ons altında sorun yok. Peki ons gümüşte. Ons gümüşte de arkadaşlar dünkü çizdiğimiz grafikte olduğu gibi buradaki alt destek kabaca yirmi üç nokta sekizlerde geçiyor, den geçiyor. Bu seviye üzerinde kaldıkça hedefimiz yirmi beş dolarlar, hatta biraz daha üzerine marjımız bulunmakta diye ifade etmek istiyorum. Ee, öncelikle yirmi beş dolara gelelim. Şu an yirmi dört nokta beşlere kadar geldik. Yine ben bunu iki üç ay öncesinden sizlere aktarmıştım. Haftalık grafiğe bakalım. Bir de oradan görüntüye bakarsanız bakın. Bu e, geçmişe dayalı e, iki binlerden gelen e, haftalık grafik. Ve şuradaki Benim e, uzun zamandır çizdiğim bir grafik tabii ki bu. Bu grafiğin altına şöyle bir sarkma olduktan sonra burada arkadaşlar şu yayı da çizebiliriz. Bakın bu yay tekrardan kanalın içerisine girmemizle beraber içeri doğru bir potansiyel oluşturmuştu. Hatırlarsanız ve şu an arkadaşlar kabaca yirmi dört nokta sekiz, yirmi dört nokta dokuz biraz daha iyi çizimlerle beraber kabaca e, çok önemli değil. yirmi dört nokta sekiz, yirmi beş dolar arasındaki hedefimizi koruyoruz. Hatta şunu şu şekilde oturtursak, biraz daha hassas çekersek, buradan da bunu kırılım noktasına koyduğumda evet yirmi beş dolarlar karşımıza çıkıyor. Oldukça teknik açısından e, anlamlı ve başarılı bir analiz olduğunu söyleyebilirim. Burada da benim baktığım arkadaşlar yirmi üç nokta dokuz üzerinde kaldıkça e, burada hedef en az yirmi dört nokta sekiz yirmi beş dolar e, orta vadede idi ve şu an oraya doğru giderek yaklaşıyoruz. E, olabilir, kar satışları mümkündür e, ama şu an için günlük bazda bozulma olmadığı için haftalık bozulmada da e, bir şey gözükmediği için devam ediyoruz. E, yirmi beş doların üzerindeki tabii ki rakamlar bulunmakta ama onları e, vermek için biraz erken. E, ama yine de ben size söyleyeyim arkadaşlar, kabaca yirmi altı buçuk yirmi yedi dolar, e, yirmi beş dolarların kırılmasıyla oluşacak rakamlardan bir tanesi. Zaten bir önceki rakamı da şurada yirmi altı nokta üç zirveyi de e, direnç olarak görebilirsiniz. Ama adım adım gidelim. yirmi beş dolar, yirmi altı nokta üç, e, yirmi yedi dolar bu şekilde hedefler orta vadede bulunmakta. Peki gramlar. Gramlara göre bunu hesaplarsak ne dedik arkadaşlar? E, bin yüz on, bin yüz on beş hedefimi arkadaşlar yani yine yaklaşık e, bir iki ay öncesinden vermiştim. Twitter sayfamdan da var. E, bu hedefleri görebilirsiniz. Burada da var ve şu anki bin sekiz yüz doksan yedi, e, tabi burada doları tahmin etmek biraz güç. Örneğin on sekiz seksen alsak arkadaşlar doları otuz bir nokta bire böldüğümüzde evet bin yüz kırk beş bin yüz elli hedefi arkadaşlar Şubat sonunda görülebilir. Size bunu aktarmak istiyorum. Ee, ama kısa vadede arkadaşlar bin, e, bin doksan beşlere doğru kar satışları olabilir. Bu noktalar e, üzerinde kaldıkça da bu bölgeler e, fırsat olacaktır orta vade için diye aktarmak istiyorum. Peki gram gümüş. Gram gümüşte de arkadaşlar grafikte de gösterdiğimiz gibi bu mor çizgiyle beraber e, gram altında olduğu gibi aynı bu ok da yukarı doğru hareketi gösteriyor. on dört doksanlar arkadaşlar bizim potansiyelimiz. E, oraya doğru hedeflemeye devam ediyoruz. on dört e, arkadaşlar kabaca kırk beş kırk üç üzerinde kaldıkça sıkıntı olacağını düşünmüyorum. E, bu şekilde baz alabilirsiniz. Peki arkadaşlar dolar T L'de bir şey e, Diyecek bir şey yok ama yine de grafiği şöyle bir inceleyelim. E, grafikte dikkatimizi çeken birazcık aşağıdan yukarı doğru e, ortalamaların e, kaymaya başladığını görüyorum. Tepe noktaları yani birazcık kaydı. E, yani biraz zorlanılıyor e, bu seviyelerde tutmak için e, doları görüyorum. Çünkü daha önceden bakın e, Rusya'dan özellikle e, veya işte yurt dışından para gelirken burada daha rahat ediyorduk ama birazcık zorlanmaya başlasa da yine de e, dolar T L tutulabiliyor. Şimdi diğer açıdan baktığımızda dolar endeksinde bugün yüz beş seviyesini önemsiyordum hatırlarsanız. O seviyeler yüz dört buçuk yüz beş seviyesinin üzerinde bulunuyoruz şu an. Eğer yarın da yüz beşlerin üzerinde bir kapanış olursa dolar T L'de de bir miktar hareketlilik başlayabilir. Tabii ki ons altın, ons gümüş de etkileyebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. O konuda uyarayım. A B D on yıllıklarına baktığımızda orada biraz farklı bir durum var. Aşağı doğru faizler geliyor. üç seksen sekizleri ifade etmiştik hatırlarsanız. üç doksanlar da hatta e, burada üstte bulunuyordu üç doksan üçler ama üç seksen sekizleri üzerine çıktık, çıktıktan sonra üç doksanlara dokunamadık arkadaşlar Fibo olarak baktığımızda. Şu an o seviyelerde bocalayıp tekrardan aşağı geldiğimizi ve şuradaki e, Fibo seviyesi üç yetmiş üçlerde tutunmaya çalıştığımızı görüyoruz. E, bu seviyeler üzerinde kalırsa e, yine toparlayıp e, yukarı doğru gitmek isteyecektir. E, üç doksan ve e, burada da yine üç doksan sekizler hedef olacaktır. E, bu hareket, yukarı harekette tabii ki ons altını bozabilir. Ama eğer üç yetmişlerin altına geliyorsa e, üç altmışlara gidecektir. Bu durumda da ons altın bin sekiz yüz doksan beş bin dokuz yüzlere doğru hareketlenir diye düşünüyorum. Peki borsa. Borsaya geldiğimizde arkadaşlar e, <laughs> yani ben burada arkadaşlar e, o grafiği attım mı? Umarım atmışımdır. E, dikkat edelim diye not da düşmüşüm. Bakın yirmi üç saat önce üç bin yedi yüz on bölgesine dikkat edelim. üç bin sekiz yüz doksan şu an için biraz uzak. E, bu bölgeye geldiğimizde e, kar satışı olabilir demiştik ve tam o noktaya beş puan altına arkadaşlar e, üç bin yedi yüz beş seviyesinden bir kar satışı oldu. E, ve beş bin beş yüz elli seviyesine doğru bir kar satışı olabilir diye ifade etmiştim. Hatta gün içerisinde de ben e, pozisyonlarımı azalttığımı beş bin yedi yüzlü rakamlara geldiğimde bakın e, sabah e, on sularında ben bunu söyledim. yüzde yirmiye düştüğümü, sonrasında da bir miktar aşağı gelip e, pozisyon aldığımı yüzde otuzlar civarına e, hatta yüzde otuz beşlere kadar da çıktığımı ifade ettim. E, tabii ki yatırım tavsiyesi değil. yüzde onda yedek bıraktım. Yarın duruma göre de değerlendireceğiz. Ve şu an yine yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. Şu üç bin, pardon beş bin beş yüz seviyesinin üzerinde kaldıkça ben bir sorun görmüyorum. Bu normal bir harekettir. Eğer bakın yükseliş, düzeltme, yükseliş, düzeltme, yükseliş, düzeltme, yükseliş, düzeltme, tekrar yükseliş olursa o zaman beş bin dokuz yüzler rakamı bile konuşulabilir diye ifade etmek istiyorum. Bunu logaritmiye almam gerekiyor. Evet e, ve benim de dolar bazında bir hedefim vardı. Kabaca üç yüz on beş dolardan geçiyordu. Bunu da on sekiz yetmiş tam seksen olsun arkadaşlar. Evet, beş bin dokuz yüzler e, civarında da bir Fibo direncine baktığımda arkadaşlar burada beş bin dokuz yüz yetmiş beş var. Biraz daha üstünde ise e, altı bin yüzler civarında bir bölge var. E, bu bölge benim için özel bir bölge. Buraya geldiğinde ben endişe etmeye başlarım arkadaşlar. E, buna dikkat edin ama şu an bir kısa vadede beş bin beş yüzlere bakalım. E, şu an beş bin altı yüzler üzerinde kalmayı başardık. E, böyle devam edersek zaten hiç sıkıntı yok. Birkaç gün içerisinde de bakın sarı kanal içerisindeyiz. Bu sarı kanalda e, alt noktası kabaca beş bin beş yüz otuzlar. Buraya kadar bir iğne atabiliriz arkadaşlar. Sorun yok. E, ama bu seviyeden e, aşağı doğru sarkarsa biraz sıkıntı oluşabilir. Ve bu durumda da e, beş bin üç yüzler seviyesine doğru bir iniş beklerim ben o durumda. Yani kısacası e, temkinli olarak yükseliş trendi devam ediyor. Nokta atışı e, direnç seviyemiz de burada tespit edilmiş oldu. Peki Brent petrol. Brent petrolde de çok güzel bir analizimizin olduğunu düşünüyorum. E, grafiği açamadık. Tekrar deniyorum. Evet, seksen yedi dolar e, noktasında bir soru işareti bırakmıştım. E, onu da yine burada demin gösterdim ama bir daha gösterelim. seksen yedi dolar direnci var dedik. Bugün gördüğü en yüksek nokta arkadaşlar burada yazıyor. seksen yedi sıfır sıfır seviyesine gelince bir direnç yedi ve aşağı doğru arkadaşlar bir e, kar satışı oluştu. E, seksen iki dolar kalırsa arkadaşlar e, burada yetmiş yediler gelir. Onu sizlere söylemek istiyorum. E, bu seviyeler biraz sıkıntılı, toparlayıp seksen dörtlerin üzerine atması gerekiyor diyelim. Bitcoin'e çok durmayacağım arkadaşlar üzerinde ama e, şöyle bir aktaralım. Yatay bir durum var. E, şuradaki pivot noktası on yedi binin altında kaldıkça çok heyecan yapmaya gerek yok. E, ve ay sonuna doğru arkadaşlar şu üçgende daralacak ve Ocak sonunda bir karar verecek. on yedi bin geçiliyor mu geçilmiyor mu? Geçilemiyorsa arkadaşlar on beş bin beş yüz, geçiliyorsa da bu sefer arkadaşlar on sekiz bin beş yüz hatta on dokuz bin beş yüzlere doğru bir hareket oluşabilir diye ifade edelim. Evet arkadaşlar, kanalımızı desteklemek için e, bizi beğenebilir, e, isterseniz katıla destek olabilirsiniz. Teknik analizi öğrenmek isteyenler için de burada bir mail adresimiz var. Buraya boş mail atarsanız size otomatik cevap gelecektir sistem tarafından. Herkese iyi akşamlar.